A M H, antimülleryan hormon. Son yıllarda çok fazla sayıda kişiye, kadına yapılan bir inceleme. Doğurganlık testi diye geçiyor ve bu doğurganlık testi de referans değerlerinin dışındaysa, referans değerleri bu arada sabit referans değerleri değil, yaşa göre referans değerleri. Her yaşın e, üst sınırı, normal sınırı farklı oluyor. Bu bize ne veriyor A M H değeri? Acaba yaşına göre doğurganlığı düşük mü? Yaşına göre doğurganlığı yüksek mi? Bu konuda bize bilgi verebiliyor. Ama şunu da bilmek lazım. Ha bu arada polikistik overde bize oldukça fayda sağlayabiliyor. Çok ciddi polikistik overlerde, dirençli, yani yumurtlama tedavisine bile dirençli polikistik overlerde A M H seviyesi oldukça yüksek çıkabiliyor. beş buçuk, altı buçuk, yedi, sekiz gibi. Orada işimize yarıyor. Ama onun dışında A M H değeri eğer yakın zamanda bir hamilelik düşünülmeyecekse çok ciddi kaygıya neden oluyor. Yakın zamanda bir hamilelik düşünülecekse, ne bileyim yani A M H'ı niye yapıyoruz biz? Hamileliği ertele, erteleyebilir miyim sorusuna yanıt olarak yapıyoruz. Ama bu tür durumlarda eğer A M H referans değerleri dışında çıkmışsa ciddi bir stres yaratıyor. Anne aday adayını belki henüz hazır olmasa bile bir hamileliğe zorlamış oluyor. Bu iyi midir? İyidir. Eğer evliyse iyidir. Kariyer planını belki ertelemek durumunda kalabilir hamilelik için. Ama evli değilse ne olacak? Yumurta dondurma öneriyoruz. Bu da bir belli bir maliyeti olan bir şey. Belli bir prosedür. İşte iğnelerle yumurtalıkları olgunlaştırıyor. Evli çiftlerde acaba hemen, özellikle de yaşı ileriyse hamilelik düşüneyim mi, tüp bebek mi düşüneyim? Tamam, bunlar da e, A M H işe yarayabilir. Ama gelişi güzel A M H değeri baktırmak, ben bir doğurganlığımı ölçtüreyim diye çok uygun değil. Şunu da biliyoruz ki oldukça düşük A M H değerleri bile bazı ilaçlarla kısmen geri döndürülebiliyor. Ama A M H değerleri düşük olanlarda hamilelik olmuyor mu? Oluyor. Yani çok düşük A M H değerleriyle bile hamilelik olduğunu ben bugüne kadar defalarca gördüm. Yani A M H değerini aslında tek başına değerlendirmek yerine yumurtalık sayma yöntemiyle birlikte adet kanamasının ikinci, üçüncü veya dördüncü günü vajinal ultrasonografide antral folikül yani yumurta sayısına bakmakla kombine ettiğimiz zaman daha iyi sonuç alırız. Tıbbi bir endikasyon yoksa A M H değerinin bakılması anne aday adayında stres yaratabileceği için doktor önerisiyle ve amaçlı bir şekilde niye baktırıyorum? Onu bilerek baktırmak lazım.